Merhaba arkadaşlar. Bugün Excel'de sizlere veri doğrulama nasıl uygulanır bundan bahsedeceğim. Öncelikle elimizde sipariş no'larının ve satış kodlarının olduğu bir liste var arkadaşlar. Bu listede kargo durumlarının belirlenmesi için iletişim kutusu oluşturacağız. Öncelikle arkadaşlar veri doğrulamayı başlatmak için veri kısmına basıp veri araçları kısmında veri doğrulama sütununa bastıktan sonra arkadaşlar önümüze veri doğrulama iletişim kutusu açılacak. Herhangi bir değer kısmında listeyi seçip arkadaşlar kaynak kısmına geldiğimizde arkadaşlar kargonun durumuyla alakalı bazı bilgiler yazmamız gerekiyor. Ben misal olarak kargo bekliyor yazacağım. Kargo bekliyor arkadaşlar. Noktalı virgül ikinci bir seçenek olarak veya sevk edildi arkadaşlar. Tamam tuşuna bastıktan sonra arkadaşlar bakıyoruz, kargo bekliyor, sevk edildi. Evet arkadaşlar. Şimdi bütün sütunlara bunu uygulamak için arkadaşlar bütün sütunu tamamını uygulamak için hücremizin sağ köşesini aşağı doğru çekiyorum. Ve diğer bütün arkadaşlar sütundaki e, satış kodlarını sipariş no'larına bunu ekliyor arkadaşlar. Sevk edildi veya kargo bekliyor diye yazabiliyoruz arkadaşlar. Umarım bu videom size yardımcı olmuştur. İyi günler diliyorum.